Kamuoyunun gerçek yüzü. Kamuoyu TV. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Hepiniz hoş geldiniz. Her şeyden önce hepinizden Allah razı olsun. Çünkü hepiniz iradelerinizi, potansiyellerinizi, bu topraklarda yıllardır batılın ne tür savaşı olursa olsun, ne kadar ezilmeye çalışırsanız çalışın, ne kadar ötekileştirilmeye çalışırsanız çalışın, ne kadar sıkışmış olursanız olun, hepiniz iradelerinizi bu noktada bugün ortaya koydunuz ve biz bugün burada toplandık. Sevgili kardeşlerim, dünya ahir zamandan geçiyor. Ahir zaman ne demek? Evet, yeryüzüne bir sürü Allah'ın peygamberleri geldi. Ve hepsi negatifin ve şeytanın unsurlarıyla tek başına tek bir dönemde savaştılar. Bu dönem hepsinin aynı anda yeryüzünde olduğu dönem ve artık Müslüman için sadece ibadet etme dönemi değil. Artık Müslüman için uyanma, harekete geçme, iradesini ortaya koyma, duasında, kınamasında, eğitiminde, dik duruşunda, içinden kınayarak, dışından söyleyerek savaşma zamanı. Şunu kesinlikle anlamamız gerekiyor. Biz de bugün bu savaşılan unsurlardan bir tanesi için burada toplandık. LGBT lobilerine karşı savaşmak için. Ama şunu net hepimizin anlaması gerekiyor. Hiçbir şekilde LGBT'li bireyleri ve onların tercihlerini hedef almayacağız. Niye almayacağız biliyor musunuz? Çünkü biz kılavuzumuzu Kur'an-ı Kerim'den alıyoruz. Ve Rabbimizin, Yüce Yaradan'ın bize bıraktığı işaretlerden alıyoruz. Allah yeryüzünde bir duruma müdahale ettiyse bu mutlaka ve mutlaka bir mükafat içindir. Güzellik içindir, insanlığın iyiliği içindir. Allah neden Lut kavmini yok etti? Çünkü neslin devamlılığının duracağını, biteceğini bildiği için. Ve bize neyi işaret etti? Allah bize demedi, gidin LGBT'li bireyleri siz cezalandırın. Allah bize dedi ki bunu tebliğ edin, onları uyarın, onları kınayın ama asla ve asla onları cezalandırma yetkisini size vermiyorum. Onların yetkisi bende dedi, teşbihte hata olmasın. Dolayısıyla biz bu yüzden LGBT'li bireyleri ve onların tercihlerini kesinlikle ve kesinlikle hedef almayacağız. Buraya kadar çok değerli isimler çıktı. Bu yola baş koymuş, buraya emek vermiş insanlar çıktı ve bizleri çok güzel bir noktada bilgilendirdi. Ben hepsine ve hepsine teşekkür ediyorum. Ama şunu söylememiz gerekir. LGBT bugün belden aşağı, çok affedersiniz ama belden aşağı hitap etmektedir.
O yüzden ideolojisi büyüyemiyor. Diğer inançlar gibi, farklı fikirler gibi ideolojisi büyüyemiyor. Çünkü sadece belden aşağı hitap ediyor ve bütün yayılımını da belden aşağı yapıyor. Niye LGBT artı diyorlar hiç düşündünüz mü? Çünkü bunu devam ettirecekler. Belden aşağı olduğu için, bu kadar iğrenç, bu kadar korkunç olduğu için bu bir süre sonra çocuklara, bebeklere, ağaçlara, doğaya, tabiata geçecek. O yüzden bu noktada bunu durdurmamız gerekiyor. Bunu hep birlikte kınamamız gerekiyor. Ama evet, bugün burada hepimiz toplandık. Ama maalesef, çok özür dilerim, maalesef Müslümanlar nefsine düşmüş durumda. Hepsi kendi cebine, tenzih ediyorum hepimizi buradakileri. Cebine düşmüş durumda, ailesini zenginleştirmeye, evlatlarına maddi kazanç sağlamaya düşmüş durumda. Biz artık bunu yapmamalıyız. Bizim maddiyata düşmememiz gerekiyor. Bizim manevi bu ruhu, İslam ruhunu uyandırarak tüm dünyada bunu harekete geçirmemiz ve artık bu şeytana ve bu negatif sisteme karşı hep birlikte dur dememiz gerekiyor. Evet, bugün toplandık birlik halinde ama bu yetmez. Tüm Türkiye bir araya gelmemiz gerekiyor. Farklı kesimlerden, farklı ideolojilerden daha büyük buluşmalarda inşallah hep birlikte buluşmak dileğiyle Rabbime emanet olun, Allah'a emanet olun.
Eğer dikkat etmezseniz medya, mazlumlardan nefret etmenize ve zalimleri sevmenize sebep olur. Malcolm X.